Alo.
Akbank Üçkuyular'dan Gizlem ben. Nasılsınız?
Ben Akbank Kapadokya Şubesi'nden Buğra. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ailenizin sağlığı da yerindedir inşallah.
İyi, o da kız kardeşimle beraber. Onun evindeler.
Çıkmayın aman. Sizin bir de kronik rahatsızlığınız da var, tehlikeli.
Evlerden hizmet vermeye çalışıyoruz sizlere. Dönüşümlü olarak bir kısmımız şubede, bir kısmımız evlerimizdeyiz.
Evet.
iPad'im yanımda, evden yardımcı olmaya çalışıyorum.
Vadesini tabii ki uzatabiliriz. Tamam. Tamam, otuz beş gün yaparım hemen. Tabii tabii buradan yapabiliyorum.
Aktarılmış olanı tekrar vadeliye ekleyeceğiz. Doğru anladım değil mi? Tamamdır.
Karşılıklı çay içerek, sohbet ederek işlemleri yapıyorduk ama...
Olsun, ben yine çayımı aldım. Karşınızda içiyorum sizin, siz merak etmeyin.
Bu günler geçecek Arman Bey. Geçtiği zaman güzel günlerde inşallah sevdiklerimize sımsıkı sarılacağız hep birlikte.
İnşallah.
Güzel günler çok yakında geri gelecek. Akbank olarak Türkiye'nin dört bir yanında işini tutkuyla yapan binlerce çalışanımızla yanınızdayız. Evde kalın, sağlıkla kalın.